Robert Fantz, bebek algısı üzerine çeşitli çalışmalara öncülük eden Amerikalı bir gelişim psikoloğudur. Bebeklerde Görsel Tercih isimli deneyinde bir gözlem kabini inşa eder. Sırt üstü uzanan bebeğin başının üstüne iki görsel yüzey yerleştirir. Gözlem kabini adını verdiği bu aletle bebeklerin gözlerindeki yansımaları gözlemleyerek hangi uyaranlara baktıklarını belirleyebilmiştir. Bu sistem her bir cisme bebeğin ne kadar süreyle baktığını tespit etmeye olanak sağlamıştır. Sadece 2 günlük bebeklerin insan yüzleri ve tek merkezli daireler gibi şekillere, diğer şekillere oranla daha uzun süre baktıklarını görür. Bebekler genetik olarak belirli türden uyaranları tercih edecek şekilde önceden programlanmış gibidir. O zamandan beri birçok çalışmada yeni doğan bebeklerin tercihen yüz fotoğraflarına ve yüz benzeri şekillere baktıkları görülmüştür.